Sabahleyin internete baktık, bir baktık annemle e, kız kardeşimin fotoğrafını paylaşılmış, cesedi paylaşılmış. İşte o anda bile inanasımız gelmedi.
Kendimizi teselli etmeye çalıştık. Bize yardım edecek sadece Rabbimiz var dedik. Eğer Müslüman olmasaydık yaşayamazdık.
Bu insanlar e, çıkış yok olduğu için hiç e, bir yere kıpırdamadan.
Ailemizin, yani dört kardeşimin, annemin cenazesi, cenazesine bile katılamadık.
Sana aile dünyada bir kere verilir. Ama biz ailemizi kaybettik. Ölü gibiyim, hiçbir şey hissetmiyorum.
Biz insan değil miyiz? Biz Müslüman değil miyiz? Biz Türk değil miyiz?
Niye dünyada yedi milyar insan varken kimse oradaki Uygurlar için hiçbir şey demiyor. Onların ölmesini baka baka kalıyor. Bugün ben ailemi kaybettim. Belki yarın siz kaybedebilirsiniz. Niye sessiz kalıyorsunuz?